Kedi yine. <laughs> Kaybol diyorum oradan, kondu o şeye, eskiyen altıyı. Gitmiyor, kamerayı kaldırınca anında kaçtı be. Vay anasını. Kamera utangacı. O bile beni şizofren göstermek istiyor. Bu kediler görüyor. Hayal görüyor. Zaten şizofren damgalı bu. Ta büfenin oradan gelecek buraya, oraya kurulma. Taşın üstüne. Daha önce 6-7 kedi diktikleri yere. Kaşıntıya kırıldığımız yere. Ve yine geliyor hava atma. Bu şizofren diyecek. Ne arıyorsun burada? Kuş mu avlayacaksın? Yok burada kuş. Başını buraya mı gömeceksin yine? Ha? Kulağını kim kırptı? Hangi cadı kırptı be? İşleme bak anasını satayım. Kedi o kadar sinekleri yönettiği gibi. En azından boydan boya işemiyor diğerleri gibi. Hemşire Nesrin, çek şunu. Kadriye Orhon için dayattığın şeyi. Hayır, o ağaca tırmanmayacaksın. Daha önce orası kedi yuvasıydı. 6-7 kedi vardı orada. Evet be. <laughs> Vay anasını. Bravo lan Fuat Avni Orhon. Onu da benim gönder. Yok, sen gönderseydin 6-7 tane gönderirdin. O itfaiye size iş çıktı. Ağaca çıktı, inemiyor. Alo itfaiye. Neredeyse tek işiniz burada. Zeynep Kamil'de. Belediyenin de öyle görünüşe göre. Evet, onu da kim gönderdi belli oluyor buradan. Arkadaki maganda. Arkadan dayatan buraya bokları. Kaç kez seyrettim öyle pişt. Telepatik gibi ağacın tepesine çıkarıyorlar. Fuat Avni kedi okabası. Bak kulun geçti be. Onun anasını gördük arkada bana kafa tutarken. Ananın yaşında. O da senin gibi anasıyla X-hamster mı?
Kaç kere itfaiye gönderdiler bak şu karşıdaki ağaca bile. Bu kadar yüksek yere itfaiye, alo itfaiye hiç inmiyordu bile. Kendi kendine iniyor böyle işte. Benzin parasına değmez be. Sinekler dolaşıyor. <laughs> Gölge var be. Fuat, Avni, Orhon gel sineğim içeride sev desene bunlara gitsinler. Bazen bu millet şeyle geliyor, bebeleriyle bebek arabasında yanaştırıyorlar kediye, aynı Baal heykelindeki gibi. Buyur Baal, benim evladım buyur al. Tekrar yukarı gidiyoruz. 24 saat çevrede be. Çobancılık. Bu da sabahın köründe karşıya koşturan ötekisi. Ben insanın yürüyüşünden anlarım. Arkadaş sev çıkıyoruz, geç kaldım. Alo. Turkish Airlines be, Türkiye THY. Anlaşılır çünkü iflas edecekler. Vazgeçtik. Evde kılacağız kaza olarak. Neden? Çünkü ezan okuyor. Tam yanaşıyorum kapıya. Kediler başladı koşturmaya. Kapıya doğru içeri girecekler. Namaza koşuyorlar. Bense biliyorum bunlardan ne var. Hangi batıl sinek büyücüleri, sihirbazları onları oraya dayatıyor. X-hamsterlarını seyredin. Orada benim atam yatıyor olabilir türbede be. Şimdi araştıracağım. Çünkü soyadı uyuyor. Ve anlattığına göre tek sinek varsa dışarıda içeriye dalıyor. Kıble için. Aynen böyle. Şimdi bitirdim. Ve ben kılarken bu şey geldi buraya. Kılarken göreyim diye pencerede aynadan gaza geleyim diye. Başka şey için değil. Bu tesadüf değil yani. Öğle namazına gitti diyorsanız bakın içinde oturuyor.
Tüm ülkeye kesinlikle Üsküdar'a bu şeyi dayatan, bu çirkinliği yapan her namazımda, batıl büyük kuklaları atan, burayı boka boğan, komşuların katili, seri katil ve onun ordusu o kedileri dayatıyor oraya. Kesinlikle Karacaahmet de bu ordusunun büyüleriyle dolu. Birisi araştırsın. Ben bu pislik milletin, o değilse yanındakidir. O iblistir belki, cindir, onu yöneten yanındaki veya tersi. Bütün ülkeye, kesinlikle bu ilçeye bu şeyleri dayatanların, batılların dayattığı yerde ben namaz kılamam artık be. Bile bile bunu. Kendi anasıyla porno var aynı sitede. Osmanlı'yı parçalayan bunlar kesinlikle. Bütün kullarını gece boyu buradan gezdirip kabız bırakandır bu. Beni kanser eden komşuları aynı kedileri oraya dayatandır. Daha önce pazarlara, bütün marketlerin önüne, belki bütün dükkanın sahibiler bu şekilde sahiplerini katlederek, kanser ederek. Ben bu şeytanların hayvanlarını dayattığı yerde asla bir daha namaz kılmayacağım. Geç geldim kazaya, bakalım günah kime yazılıyor. Keskin nişancı gibi sinekleriyle, karım burada diyor fakat göremiyor. Saklandı. Sinek büyücüleri. Tek sinek var, belki o buraya dalacak. Bu büyücülerin ben hayvanları dayattığı yerde namaz mı kılacağım? Kılan hatalıdır, söyleyeyim size. Bakın saklandığı yeri bu. Bunun arkasına saklandı. Bu kadar şeytani varlıklar buraya uçtu, saklandı. Bu şeyleri yöneten, iblisin dayattığı hayvanları, bu şeyleri yayan hayvanları, caminin içine boktan çıkan sinekler. Bir avluya girdim, parazitler ısırdı. Hissediyorum çünkü hem dizime hem ayak bileğime. Bu şeytanın <laughs> hayvanlarını dayattığı yerde ben namaz mı kılacağım?
Ona göz yumanın Allah belasını versin. İnat için, öfkeye sürüklemek için pat diye onu oraya yerleştirdi. Bu kadar gücü olan o sülaleler 90'ı da şimdi oturdum diye gönderiyor oraya. Böyle yönetimi olan iblis gibi zararlı şeylere. Onun dayattığı yerde ben namaz kılacağım. Bütün duraklara, hastanelere sinek dayatan. Mezarlık kaynıyordu sinek daha önce. Bokta, bok büyüleri. Bu ordunun saldığı. Onların, bu batılların sürdüğü hayvanları sürdüğü yerde namaz kılacağım. Ha. Hemen yanı başına böyle kırmızı batıl ışıklı. Bakın karşımda sıçtıracak şimdi ben burada oturuyorum diye. Büyü olayı. Her zaman oturduğum olay, zaman olay. Kafesini dikmiş, arkası kafeler dolu, tarotçu vardı bir sürü. Neon ışıklarıyla ismi İblis sülalesinin ve Mimar Sinan Camisi'ne utanmadan bir de bakın karşında sıçıyor böyle kumandayla. Büyü için. Bir de caminin Mimar Sinan gerizekalıymış gibi avlusunu deşip camisini koymuş oraya. Bu hayvanları toplamak için. Kusura bakmayın. Günah kime gidiyor? Şimdi araştıracağım. Gerçekten benim dedemin dedesi falan mı, atam mı orada türbesi olan? En azından benim sülalemdendir. Kesinlikle. O da bir şehittir yani. Türbesi orada olduğuna göre. Evet, örter rolü yapıyor. Nereye? Çiçek yatağına. Çünkü bazen insanlar oraya vuruyor. Ağacı çürüttü. Sadece tepesi kaldı bu şeylerle. Bu şeyleri yapan hayvanları ben pisliklerini oradaki ağacın etrafında kaç kez çektim. Toksoplazmalı, zararlı, kansere kadar götüren şeyleri. Orada namaz kılamam, kusura bakmayın. Geri dönüp buraya gelmem. Kime günah yazılıyorsa buyurun, sineği ortaya fırladı. Yazılsın inşallah. Onunla hesaplaşacağız. Bakın bu Öldürdüm mü be? Yok, bir kere çarptı gitti. Böyle şeytani kumandalı sinekleri nereye geliyordu ayağımı iğneleme. Yöneten iblisin diktiği şeylere orada secde etmeyeceğim be. Kıblesi dolu. Böyle bu şekilde gaza getirip gaza getirip hayatta söyleyemeyeceğim şeyleri söyletti bana. Onun da günahı bu şeyleri serbest bırakarak gidecek inşallah. Bir bakalım bu pislik nereden geldi ve neyle uğraşıyor. Videoya çekiyor musun bu takıntılıdır diye. İnsanları tımarhaneye tıkayan böyle şeylere karşı çıktı diye. 34 lem yine geldi. 431. Türkiye be. Nerede çalıştığı belli değil. Sadece böyle gaza getirmek park aleti frekansı var. Evet, böyle yani bu şeyleri yönetebilen Akbaba Fırtınır gibi, saptırıcı paspas gibi, vatan hainlerini toplayan, dergiler çıkaran, bütün medyayı yöneten, anasıyla X hamsterda pornosu olan böyle bir varlığın, iblisin kedilerini dayattığı yerde ben namaz kılmam bir daha. Bütün dergilerinden ve Orhan Seyfi Orhon şiirinden belli özellikleri ne? Bu şeytanlık için kullanılan hayvanlar toksoplazma bir kanser, ölüm nedeni. Bu zavallı hayvanlara kasıtla bulaştırıyorlar. Yani kaç tane sanki hamile kediler nerede biliyormuş gibi taşıdı buraya getirdi. Neden? Doğum yaptıktan sonra hayvanların bazıları gidiyor. Büyülere kurban. Bazılarının sol gözü kör alınıyor. Böyle bir iblisin ve ordusunun dayattığı hayvanların olduğu yerde ben namaz asla bir daha kılmayacağım. Böyle anında kedi yetiştirebilen, sanki orada bir bok varmış gibi.
Böyle bir yöneten, sinekleri bile yöneten, iblisin dayattığı, hayvanları dayattığı yerde ben namaz kılmam. Bu hastalıklı bir hayvan, vücudundan belli ve yabancı bir hayvan. Bütün o doğumlar burada yapılıyor. Böyle şekilde eğitilip etrafa salınıyorlar. Ne arıyorsun burada? Hadi yürü. Ve bunun ordusu, bu dahil öğretmenleri zaten tüm sokak hayvanlarını yönetebiliyor. O kadar videomdan belli. Bu batıl iblis bunu yapabiliyor. Sinekleri bile yönetebiliyor. O kadar kanıtım var videolarda. Ve ceza almadan hala devam edebiliyor. Bütün Türkiye'nin sahibi yakında. O ruhunuz bu şeylere sapıp ölenlerin, belki analarınız, babalarınız, onun tek gözünün içinde uçuşuyor. Ve o kadar küçülmüş, aşağılanmış ki tozdan küçük. Bu seri komşu katilinin dayattığı hayvanların olduğu yerde ben namaz bir daha asla kılmam. Hiç araştırdınız mı be? Bu sülalesinin Akbaba dergisi neler yayınlamış ki Osmanlı zamanında meme uçları falan düşünün, <laughs> hiç şaşmamalı neden Araplar elini çekti Osmanlı'dan. Ve onun şiirini burada sürekli yaşıyoruz. Burnumuzu uzatır uzatmaz, tıkırtı çıkarınca hepsi aslan kesiliyor. Diri diri yakalıyor hep. Deliğinden çıkanları. Dolaplarına girerse, kitaplarına girerse falan filan. Kemirirse pardon.
Bunun geçmişini karıştırırsan pat. Zaten hiçbir şey bulamıyorsun kayıtlarda. Bir araştırın bakalım bu ünlü şair milletvekili Akbaba Fırt Gırgır medya kurucusu Orhan Seyfi Orhon hakkında ne bulacaksınız? Fazla laf ettik, bir tane daha geldi, çalışıyor rolüyle. Belki de çalışıyor, günahını almak istemiyoruz. Fakat bu kesinlikle gaza getirmek için. Tümü zaten böyle masum rolü oynuyor. Biz takıntılıyız. Her şey kayıtlarımla, videolarımla seyretmeyen, uyanmayan aptaldır. Geldiğimde kalkayım. Kuşlar niye gelmiyorsunuz? Burada oturuyorum. Konulmuyorsunuz buraya. Yem atar mısın diye rica etme. Olsun, yine atalım. Bakalım gelecek miler. Frekansı böyle kanıtlarım. Bakın sabaha gösterdim. Tek bir tane bırakmamışlar. Anında bitirmişlerdir. Etrafta baskı yoktu. Ve serptim. Bekliyoruz. Böyle. Bunu duydu diye kapattı gibi. Bir tane gördüm. Şunuysa dün yerleştirdi. Böyle her cuma yerleştiriyor pazartesine kadar. Frekans için. Tır, otobüs, yok yok. Evet, sadece söylediğimi duyduğu için kapattı gibi serçeler gelmeye başladı. Frekansı açılan Akbaba Fırtgırgır'ın Avanakamlisi Fuat Avni Orhon bir şey kanıtlamaya çalışıyoruz. Aynen böyle kuşlar anında geldi kapatınca.
Kaç bir de buna var. Buraya konuyorlar ben buraya oturunca yem istemek için. Şimdi bu iblisin dayattığı hayvanları dayattığı yerde ben namaz kılacağım ha. Siz insanları saptırmakta, dinden uzaklaştırmakta ortaksınız. Hatta ustasınız be. Düşünün kendiniz bu parazitleri böyle kasıtla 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 kapan, sonra camiye gidip bu şeylerden rahatsızlık duyan orada kılar mı? Ve bu geçen 7 sene önce burada bira da geldi. Oradan aldığı gazete içinde. Böyle hayvanlarıyla sadece penceremin karşısında havlayan havlayan hayvanları, bütün sokak hayvanlarını parazit saçmak için kullanan, sokağa salan hastalıktan sonra bu milletin hayvanlarını dayattığı yerde mi? Bak, gelmeden önce havlamayla haber veriyor. Yeni bir surat, yeni bir tip, yeni bir karı köpeğiyle aynı yerde sıçtıracak tümü gibi, adresi biliyormuş gibi. Böyle şeytanları yöneten iblisin dayattığı hayvanların olduğu yerde unutun be. Ve cehennemde yanacaksınız inşallah. Ne için gidiyor ya? Diğerlerinin sıçtığı yer koklaması için ki parazit, mikrop, virüs onlardan dolu, hastalık dolu. Bu şekilde bütün gün, bütün gün 24 saat komşularına havlatıyorlar hayvanlarını. Kedileri de naralattırıyorlar rahatsız etmek için. Bu şeytani, şeytanın ordusunun hayvanlarını dayattığı yerde namaz kılınmaz be. Kılan da aklını peynir ekmekle yemiştir. Son.